Haliliye Belediyesi tarafından ihtiyaç sahibi aileleri kapsayan Aşevi hizmetinden 4197 vatandaş faydalanmaya devam ediyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla çalışmalarını titizlikle sürdüren Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, ihtiyaç sahibi ailelerin yanında olmaya devam ediyor. Dayanışmanın ve paylaşmanın kalbi sloganıyla yürüttüğü sosyal market, giyim market, glutensiz ekmek fırını, evde bakım hizmeti ve çeşitli yardımlarla vatandaşların gönüllerine dokunan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, aşevi hizmetinde sıcak yemek ihtiyaç sahibi hanelere ulaştırılıyor. Günlük sıcak yemek dağıtımında faydalanmak isteyen vatandaşların başvurularının ardından komisyonca tespiti yapılan haneler yılın 365 günü sıcak yemek dağıtılıyor. Günlük 3 çeşit yemeğin kapı kapı dolaştırıldığı aşevi hizmetinden 4197 vatandaş faydalanıyor.